Merhaba, ben Esra Oktay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Namık Kemal'in çok sevdiğim İntibah romanı betimlememi paylaşmak istedim. Peki Namık Kemal aslında bir şair, bir sohbet yazarı, işte bir tiyatro yazarı olmakla beraber aynı zamanda Tanzimat döneminde bir roman yazarı olarak karşımıza çıkar. Peki acaba neden ilk kurgusunda bir aşk hikayesine yer vermiştir? Biliyorsunuz Tanzimat döneminde özellikle yanlış batılılaşma eleştiriliyordu. Çünkü bu bir geçiş dönemiydi. Bu romanla beraber aslında üç karakter çizmiş. Namık Kemal, Ali Bey, Mahpeyker ve Dilaşub karakteriyle beraber aslında Tanzimat dönemindeki yanlış batılılaşmayı eleştirir. Çünkü Ali Bey tam bir alafranga tiptir. Alafranga yani batıyı yanlış algılayan, sadece çok iyi şartlarda yetişen, zengin, kibar ama bir o kadar da zihinsel olarak gelişememiş tipi canlandırır. Ben de betimleme yaparken dikkat ederseniz biraz belli belirsiz bir Ali Bey çizdim. Aslında bu belirsizlik tam onun kişiliğiyle benim için özdeşleşti. Yani tam oturmamış bir kişilik burada görüyorsunuz. Hatta yüz hatlarını bile tam belirgin hale getirmedim. Ali Bey romanda hayatının tamamıyla değişeceği Mahpeyker'le tanışır. Burada da yine Tanzimat romanı içinde karşımıza önemli bir mekan çıkar. Bu mekan Çamlıca'dır. Çünkü bu dönem romanlarında özellikle Çamlıca aşkların doğuşunda etkili olur. Ben burada bir orman sahnesi canlandırmadım. Sadece özellikle işte Felatun Bey'le Rakım Efendi'de veya Araba Sevdası'nda olduğu gibi aşıklar sevdiği kadınları faytonda gördükleri için fayton çizmek istedim. Yine gördüğünüz gibi yine ana hatlarıyla vermedim. Bence faytonun bu şekilde karanlık kalması biraz Mahpeyker'in de gizemiyle ilgiliydi. Bu yüzden betimlememde çok fazla detay vermedim diyebilirim. Şimdi asıl Mahpeyker'e gelelim. Mahpeyker ay yüzü demek. Ay yüzü deyince bir de Namık Kemal'in sayfalar dolusu yapmış olduğu o betimlemeler, uzun uzun tasvirler, o güzeller güzeli kadın anlatımı beni çok etkilemişti. Bu yüzden çok güzel bir Mahpeyker çizmeliydim ve gerçekten de çok uğraştım. Yani yüzüyle ilgili detaylarda çok uğraştım. Etkileyici bakışlar, işte o kalın dudaklar, simsiyah bir saç. Çünkü Ali Bey Mahpeyker'i gördükten sonra günler boyunca unutamaz. Onu görmek için sürekli olarak Çamlıca Meydanı'na gider. Onun etkisinden de kurtulamaz. Dolayısıyla bu tabloyu canlandırmak adına özellikle saçları dağılmış bir Mahpeyker çizdim. Tabii her detayın aslında betimlemede bir anlamı var romandaki kurgusu içinde. Saçlar neden dağılmış derseniz uzun saçların çok daha ve siyah saçların etkileyici olduğunu düşündüğüm için olabilir. Bu arada hemen dikkatinizi çekecek. Burada Mahpeyker'le özdeşleşmiş hemen yan tarafta bulunan bir maske var. Çünkü ana karakterimiz olan Mahpeyker tam bir çift kişiliktir.
Ve onu canlandırabilmek adına verebileceğim en güzel motif de ne olacaktı? Tabii ki maske. Çünkü maskeler ardına gizlenmiş olan Mahpeyker romanın temel kurgusu içinde hem Dilaşub'un hem de Ali Bey'in hayatında çok kötü neticelere yol açacaktır. Dolayısıyla ben bu zıtlıkları vermek adına Mahpeyker'i simsiyah bir tabloda, aslında güzelliğin içinde zıtlıklarla vermeye çalıştım siyah bir tabloda. Dilaşub'u da rengarenk bir tabloda verdim. Peki romanın içinde Dilaşub nerede? Dilaşub, Ali Bey'in evine sığınan, aynı zamanda Tanzimat mantığıyla eve köle olarak yerleşen, e, Dilaşub aynı zamanda küçük, saf bir kızdı. Dolayısıyla ona rengarenk bir dünya çizmek geldi aklıma. Çünkü romanı okuyanlar bilirler. O safiyeti vermek, işte hayatının içinde çok fazla kalamaması, evliliğinin çok kısa sürmesi, işte annesinin isteğiyle evlenmesi, aslında başka birini seven, biraz da safiyeti kadar masum ama bir o kadar işte ürkek, bilmiyorum, bu tabloyu verebilmek adına kafamda biraz daha yine tam net yüz hatları da yok. Bunun da bir anlamı var. Peki Dilaşub, Dilaşub romanın neresinde? Dilaşub o dönemin mantığına da uygun olarak eve sığınan köle. Kısa süre içinde Ali Bey'e aşık olan, asla Mahpeyker'den haberi olmayan saf masum kız. Ali Bey'in annesinin aslında Ali Bey'in hem yetişmesinde hem maalesef bu kadar zayıf bir karakter kazanmasında büyük rolü var. Yine Dilaşub'la evlenmesi için baskı yapan da annesi olacaktır. Ama Ali Bey zaman içinde Mahpeyker'in ne kadar kötü bir karakter olduğunu biliyorsunuz, romanda bir hayat kadını olarak karşımıza çıkar. Hemen anlayamaz ama anladıktan sonra annesinin isteği üzerine ve Dilaşub'un da ne kadar temiz, saf bir kız tablosu çizildiğini de es geçmemek lazım. Yani karşı karşıya gelen iki kadın var. Biri bir o kadar kötü, az önce de dediğim gibi hayat kadını, fesat bir kadın olarak karşımıza çıkarken tam karşısında bir o kadar safi, iyi niyetli, saf bir kız var. Dolayısıyla ben bu zıtlığı göstermek adına bir renk geçişi yapmak zorundaydım. Yani güzelliği, hırsı, işte fesatlığı, ikiyüzlülüğü canlandırmak adına biraz daha siyahilikten, bu tatlılığı, safiyeti, masumiyeti canlandırmak adına da renklerden, renk geçişlerinden, özellikle canlı renklerden yararlandım. Kelebek nedir derseniz, Dilaşub Ali Bey'in hayatında biraz kısa ömürlü olacaktır. Çünkü hem Ali Bey hem Dilaşub Mahpeyker'in gizli emellerinin kurbanı olur. Çünkü Mahpeyker evlendikten sonra sizce rahat duracak mıdır? Tabii ki hayır. Dilaşub'un sonu olur. Aslında onları ayırmak ister. Ali Bey'i bu hırsıyla öldürmek ister. Ama Ali Bey'i öldüreyim derken Dilaşub kendisini çok sevdiği için kendisini kurban eder. Dilaşub'u öldürür. Baktığınız zaman mavinin ağırlıkta olduğunu görüyorsunuz. Normalde aşk rengi kırmızıdır. Tutkuyu yansıtır, pembedir. Benim nedense aşk denince aklıma mavi de gelir. Çünkü mavinin bir durgunluğu, Huzuru yansıtması, işte dinginliği vardır. Ama aşkla alakalı olarak tabloyu çizerken hiç aklımdan kırmızı çizmek gelmedi. Derinlik. Çünkü aşkta da ne vardır? Tutku kadar masumiyet vardır, huzur vardır, derinlik vardır. Fark ederseniz Mahpeyker'e doğru ilerledikçe zıtlıklar, mavinin tonları açılmaya başlar. Ama aşağı doğru indikçe, yani gerçek aşkın yaşandığı tabloda mavi daha koyu, daha derin, daha yoğun hissedilir ve daha gerçekçi olarak karşımıza çıkar. Ben Mahpeyker'de aslında hiçbir zaman zaten tam bir beden olarak çizmek aklıma gelmedi. Yani orada gerçekten çok güzel, çok etkileyici bir kadın çizmeliydim. Hemen hemen dikkat edeceksiniz betimlemeler ilerledikçe benim tüm resimlerimde bir gül vardır. Özellikle içinde aşk hikayesinin olduğu romanlarda mutlaka gülü yerleştiriyorum. Gül yani tipik olarak zaten güzelliği temsil eder. Ama aynı zamanda bakın kıyafetini bile güllerden giydirdim. Yani benim aslında burada çizmek istediğim dış görünüş itibariyle kusursuz, harikulade, mükemmel bir güzellik. Herhalde bunu bir çiçekle anlatmak isteseydim en güzel yansıtabileceğim gül olurdu. Ama diyeceksiniz hain bir kadın, fesat bir kadın neden kırmızı bir gül değil veya tutkulu bir aşk varsa. Bence bu Mahpeyker'in iki yüzünden kaynaklı. Yani görünürde saf, masum, temiz, beyaz bir gül gibi bezenmiş, kusursuz bir karakter ama arka planda apayrı, kötü, karanlık bir yüz var. Dolayısıyla bu iki yüzü yansıtmak adına bir tarafta maskeler, bir tarafta da işte o görünür, o beyaz, güzel, saf, masum Mahpeyker'i yansıtmak istedim. Zaten fark ettiyseniz ilk sağ tarafta da beyazla çizilmiş çiçekler var. Yani hayat gibi aynı. Bir tarafta her şey çok güzel, güllük gülistanlık, çiçek gibi ama biliyorsunuz hayatın içinde hiçbir şey göründüğü gibi değil. Aynı insanların ruhları gibi. Dolayısıyla Mahpeyker'in ruhunu vermek adına da ben bu çiçek motiflerinden yararlanmak istedim. Dilaşub'u da kelebek motifiyle özdeşleştirdim. Hikayenin sonunda Mahpeyker aslında Ali Bey'i öldürmek ister. Fakat Dilaşub kendini kurban eder. Dolayısıyla Ali Bey de Mahpeyker'den bunun intikamını alır ve tabii ki hapse düşer. altı ay sonra da kahrından kendisi ölür. Eğer betimlemelerimi beğendiyseniz bana yorum yapmayı, yorumlarda bana yeni roman betimlemeleriyle ilgili önerilerde bulunmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.